Toprak Ayaz parmak boyalarını getirmiş. Boyama yapmış benden habersiz. Bir geldim ki burada parmak boyası yapıyor. Ellerini bas bakalım kağıda. Aferin. <laughs> Hani boya sür biraz boya. Boya sür. Heh. Şimdi bas bakalım.
Dur, biraz daha boyanması lazım ki kurumuş yer. Şuraya da süreyim.
Bas bakalım. <laughs> Gördünüz mü? Öbür elini bas. Aha, parmaklarına bak, parmaklarına şunu. Şunun bak parmaklarına. Ay. Oraya da bas bakalım.
<laughs>
Biraz boya alman lazım. Tamam, şimdi basabilirsin.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Hemen şimdi boyuyoruz.
Bastı.
Evet. Evet. Ben Batman.
Şimdi diğer sayfaya geçip boyama yapsın bakalım. Nasıl boyayacak.
Baby girl, baby girl, baby girl, baby girl, baby girl, baby girl. Baby girl, baby girl, baby girl, baby girl, baby girl.
<laughs>